Merhaba değerli arkadaşlar. Muhteşem bir soru var. Dışarıdan bakınca kolay gibi gözüküyor ama çözümünü sonuna kadar seyrettiğinizde gerçekten güzel olduğunu göreceksiniz. İnşallah her akşam güzel sorular paylaşmaya çalışacağım. Kanalımıza abone olun, takipte kalın. Evet. Sorumuz şöyle. SağlamSA MATSA reklam panosu sipariş veren Ahmet Hoca'nın vermiş olduğu üçgen yukarıdadır. Bu üçgenin alanı kaçtır diye soruyor. Evet, şartlar alfaya iki alfa olacak şekilde SağlamSA MATSA şeklinde bir üçgen tabela. Evet, dışarıdan bakınca sinüs alan teoremini andıran bir soru. Ama ondan ziyade daha tatlı bir çözümü var. Sonuna kadar seyredin ve çözümünü hafızanıza yerleştirin. Evet, şimdi arkadaşlar burada alfanın gördüğü on. yirmi ikiyi gören açı kesinlikle alfadan büyüktür. Yani şu açı alfadan büyük. Ben madem bu açı alfadan büyükse alfalık bir açı alsam şuradan. Alfalık açı alsam, alfadan büyük olduğuna göre alfalık açı alsam, burada ikizkenar üçgen oluştursam. Aynı zamanda alfa alfa iki alfa olmaz mı? Olur. Yani hem bu ikizkenar oldu arkadaşlar, hem bu ikizkenar oldu. Aynı zamanda burasıyla da burası eşit oldu. Çünkü burası iki alfa, burası da iki alfa. Madem ne oldu o zaman? O zaman ne oldu? Burası da ikizkenar olduğuna göre burası on sa şurası da on. Burası da on. O zaman yirmi ikiden on çıktı. Şuraya kaç kaldı? on iki kaldı. Bakın şurada ne oluştu? on, on, on ikilik bir ikizkenar üçgen oluştu. Değil mi? Ben şuradan dik insem, ikizkenar üçgende yukarıdan indirdiğim, yani şuradan dik indiğimi düşünürseniz, ikizkenar üçgende yukarıdan indirilen yükseklik altı altı ayıracak. Burası da sekiz, altı sekiz on üçgeninden. Yani şu yüksekliğimizi kaç olarak buluyoruz? sekiz olarak buluyoruz değerli arkadaşlar. Dolayısıyla bunun yüksekliği sekiz olduğuna göre, bunun yüksekliği sekiz olduğuna göre, tabanımız da yirmi iki olduğuna göre, taban yirmi iki, yükseklik sekiz çıktı arkadaşlar. Taban yirmi iki, yükseklik sekiz çıktı. Bölü ikiden hemen sadeleştirdik. dört, dört çarpı yirmi ikiden seksen sekiz. Evet, alanımız seksen sekizmiş. Gayet güzel bir soru. Yani burada ek çizim gerektiren bir soru. O yüzden sorunun güzelliği. Yani siz de beğenmişsinizdir diye ümit ediyorum. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli arkadaşlar. Muhteşem bir soru var. Dışarıdan bakınca kolay gibi gözüküyor ama çözümünü sonuna